İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi üç Perşembe. E T V Ana Haber başlıyor. AK Parti İl Başkanı'nı belirlemek için Ankara'dan gelen heyet dün temayül yoklamasını gerçekleştirdi. Beş isim Ankara'ya davet edildi. AK Parti'de yeni il başkanı belli oluyor. Ankara'dan gelen heyet tarafından yapılan mülakatlar ve teşkilat içerisindeki temayül yoklaması sona erdi. Ankara'ya beş isim davet edildi. Mevcut il başkanı Fatih Üzüm, Ferhat Akmermer, Hüseyin Okandan, Gökhan Ülke ve Abdülkerim Yalçın Ankara'ya giderek genel merkezde son görüşmeyi gerçekleştirecek ve Ankara'da AK Parti'nin Kayseri İl Başkanı belli olmuş olacak. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanı Zeki Özkan görevden alındı. Özkan'ın yerine getirilen Feyzullah Keskin yeni il başkanı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı'nda sular durulmuyor. Adil Demir'in yirmi sekiz Mayıs sonrası alınan sonuçlar ve seçimlerden sonra görevi bırakacağını söyleyerek görevini bırakmasının ardından il başkanlığı görevine Zeki Özkan getirilmişti. Dün yaşanan sıcak gelişmenin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi İl Başkanı Zeki Özkan'ın görevine son verdi. Zeki Özkan'dan boşalan koltuğa Kayseri eski İl Başkanı ve Milletvekili adayı Feyzullah Keskin getirildi. Feyzullah Keskin genel merkezden gelecek olan göreve atanma kağıdıyla görevine başlayacak. Yeni başkanın ilerleyen günlerde kamuoyuna konuyla alakalı açıklama yapıp yapmayacağı henüz belli değil. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener seçim süreciyle alakalı değerlendirmelerde bulundu. Başkan Şener seçimde Türkiye genelinde beklentilerinin altında bir sonuç aldıklarını söyledi. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener geride kalan seçim süreciyle alakalı açıklamalarda bulundu. Seçim sürecini değerlendiren Başkan Şener, Türkiye genelinde beklentilerinin altında bir sonuç aldıklarını belirtti.
İYİ Parti açısından bakarsak aldığımız oy oranı bir başarı diyebilir miyiz? Beklentilerimizin altındadır. Bu açık ve nettir. E, tüm Türkiye için geçerli. Buna ilişkin biz kendi hatalarımız nerededir, ne değildir, muhalefetimiz ne konuda eksiktir, ne yönlerde hatalar yaptık. Bunu kendi teşkilatlarımız olarak zaten değerlendirmesini yapıyoruz. Buna ilişkin de bundan sonra da e, çalışmalarımız olacak. E, Kayseri'de yerele yönelik de, genele yönelik de muhalefet çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Genel kurul sonrasında yenilenen teşkilat ve kadrolarla İYİ Parti'yi hak ettiği yere getirmek için çalışacaklarını söyleyen Şener, yerel seçimlerde liyakatı esas alarak aday çıkaracaklarını vurguladı.
Bizim bir genel kurulumuz vardı. Ee, Parti olarak ona yöneldik. Artık tekrar e, teşkilatlanmamız, genel kurulumuz, kadromuz yenilendi, divan başkanlıklarımız yenilendi. Bundan sonra tek bir güç olarak İYİ Parti'ye hak ettiği yerlere, doğruları kendimizi daha doğru bir şekilde vatandaşa anlatarak İYİ Parti'yi de hak ettiği yerlere getirmek için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Hatalarımızdan ders alıp buna göre önümüzdeki dönemlerimize bakacağız. Yerel seçimlerde de bu işte hak eden, liyakatli, biz e, buna en başından beri değer veren ve önem veren bir partiyiz. E, Kayseri'nin şehrin tanıdığı insanları e, inşallah aday listelerimizde görmek istiyoruz ve bunun için de elimizden gelen çalışmayı da başlattık ve devam da ediyoruz zaten.
İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener, yaşanan büyük depremleri unutturmamak ve depremi Türkiye gündeminde tutulmasına yönelik basın açıklaması yaptı. Başkan Şener, Bakan Mehmet Özhaseki'ye sorular yöneltti.
İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener, yaşanan büyük depremlerin ardından deprem gündemini Kayseri'nin ve Türkiye'nin gündeminde tutmak adına basın toplantısı düzenledi. Toplantıya ilçe başkanları ve üyeler katılım sağladı. Konuşmasına deprem konusunda hükümet kanadının yetersiz hukuksal düzenlemeleri, ihmaller ve görmezden gelmeleri neticesinde büyük kayıp ve acılar yaşandığını dile getirerek başlayan Başkan Şener, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı Mehmet Özhaseki'nin son dönemlerde verdiği demeçlerle bu hatayı telafi etmeye çalıştığını söyledi. Şener ardından Bakan Özhaseki'ye şu soruları yöneltti.
Belediyelere ve size bağlı bulunan il müdürlüklerine gerekli talimatları verdiniz mi? Bu konuda elinizde veri var mı? Yoksa veri toplamaya yeni mi başlayacaksınız? Kayseri'de fay hatları üzerine yapılmış konut, ticaret, okul, üniversite yerleşkesi, cami ve benzeri yapılaşma var mıdır? Belediyeler tarafından altından fay hattı geçen alanlarda ihale ile ilgili arsa satışı yapılmış mıdır? Kayseri'de sıvılaşma riski yüksek alanlar nereleridir? Sıvılaşma riski alanlarda belediye tadilatla kendi arsa inşaat alanlarını yaklaşık dört kat fazla arttırmış mıdır? Bu alanlar üzerinde yapı yapılmış mıdır? Türkiye'nin oransal olarak en yüksek yapı stoğuna sahip bir il olarak artık rantsal dönüşümden vazgeçip önceliği ve öznesi insan ve can güvenliği olan anlayışa geçecek misiniz? Geçmişi bir kenara bırakacak olursak bugün bu sözlerde samimi misiniz? Samimiyet ispat gerekir.
Pazartesi günü gerçekleşecek olan Büyükşehir Belediye Meclisi'ne dikkat çeken Başkan Şener, mecliste deprem konusunda atılacak bütün adımlara İYİ Parti olarak destek vereceklerini vurguladı.
Önümüzdeki pazartesi Büyükşehir Belediye Meclisi toplanacak. Buradan Sayın Belediye Başkanı'na ve yetkililerine sesleniyorum.
Sakın Sayın Bakan Bey'in sözünü yerde koyacak mısınız? Bu meclis toplantısına bu konuyla ilgili bir gündem maddesi taşıyacak mısınız? Bundan önce sıvılaşma özelliği taşıyan ve fay kırıklarının bulunduğu zeminler üzerine izin verdiğiniz, plan tadilatı yapmak suretiyle kat yoğunluk artışı sağladığınız, ihale ile satışını yaptığınız, ruhsat düzenlediğiniz ve halen oturulmakta olan riskli yapılar, alanlar, parseller, ticaret alanları, resmi kurum alanları ve benzeri alanlarla ilgili ne gibi tedbirler almayı düşünüyorsunuz? Bugüne kadar düzenlemelerin yapılmamış olması hususundaki hukuki ve siyasal haklarımızı ileri bir tarihe ertelemek üzere Sayın Bakanımızın açıkladığı hususlarda İYİ Parti grubu olarak belediye meclisinde her türlü katkıyı vermeye hazır olduğumuzu buradan kamuoyu, kamuoyu önünde ilan etmek istiyorum. Şehrimiz adına, şehirde yaşayan insanların can güvenliği adına, çocuklarımızın geleceği adına biz İYİ Parti grubu olarak hem Büyükşehir Belediyesi'nde hem de diğer on altı ilçede bulunan tüm meclis üyelerimizle birlikte bilimsel, teknik ve hukuki olarak şehrin lehine getirilebil-, şehrin lehine getirilecek her türlü planlamaya destek vereceğimizi buradan ilan ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış'la birlikte İç Anadolu'nun en büyük ve en modern hayvan pazar yeri projesini yerinde inceledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kocasinan ilçesi Elagöz Mahallesi'nde hem arazinin alımı hem de inşaat sürecinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Kayseri Ticaret Borsası tarafından hayata geçirilecek olan İç Anadolu'nun en büyük ve en modern hayvan pazar yeri projesini yerinde denetledi. Kayseri Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış'tan proje hakkında bilgiler aldılar. Başkan Büyükkılıç burada yaptığı açıklamada projenin Kayseri'ye yakıştığını belirterek borsamızın gayretine teşekkür ediyorum. Şehrimize yakıştı. Sosyal donatılarıyla, altyapısıyla borsamızın en modern, günün koşullarına uygun hayvan satış pazarı hayırlı uğurlu olsun ifadelerini kullandı.
Borsamızın gayretine teşekkür ediyorum. Şehrimize yakıştı diyorum. Sosyal donatılarıyla ve altyapısıyla borsamızın en modern, günün koşullarına uygun satış pazarı, hayvancılık satış pazarı hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şehrimize gereken projelerin hayata geçirilmesi bizleri keyiflendiriyor ve mutlu ediyor. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Kayseri Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış ise desteklerinden dolayı Başkan Büyükkılıç'a teşekkür ederek İç Anadolu'nun en modern hayvan pazarı borsasını inşallah kısa sürede şehrimize kazandırmış olacağız ifadelerini kullandı.
İç Anadolu'nun en modern hayvan pazarı ve borsası inşallah kısa sürede şehrimize kazandırmış olacağız.
Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a hem arazinin alımı hem de inşaat sürecinde Kayseri Ticaret Borsası'na vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. elli, elli yılı süredir Kayseri'de olmayan ruhsatlı hayvan pazarını bu sayede de inşallah şehrimize kazandırmış olacağız. Ben şimdiden hem şehrimize hem de üreticilerimize hayvan pazarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Üniversitesi Develi İslami İlimler Fakültesi tarafından düzenlenen iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı mezuniyet ve şet bağlama törenine katıldı. Kayseri Üniversitesi Develi İslami İlimler Fakültesi tarafından düzenlenen iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı mezuniyet ve şet bağlama törenine Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra Develi Kaymakamı Enes Emircan Buyuran, Develi Belediye Başkanı Mehmet Cabbar'la Kayseri Üniversitesi akademisyen ve öğrencileri katıldı. Öğrencilerin sevinçlerine ortak olan Büyükkılıç burada yaptığı konuşmada Kayserimizin, Develimizin güzel insanlarına ayrı ayrı minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere layık oluyoruz ifadelerini kullandı.
Kayserimizin güzel insanlarına, Develimizin güzel insanlarının her birine ayrı ayrı minnet duyuyor, teşekkür ediyor. İnşallah onlara layık oluruz diyoruz, sizlere layık oluruz diyor. Eğitim çok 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 önemli. Bunu buradan bir kez daha paylaşıyorum. Eğitimin kıymetini hepimiz bilmeliyiz diyorum. Bizler de üzerimize ne düşüyorsa varız diyor. Hepinize sevgi ve saygı sunuyor. Gençlerimizi tebrik ediyorum. Ee, ama sevincinizi paylaşıyorum. Sizlere dua ediyorum.
Dekan Profesör Doktor Lütfullah Cebeci de İslami İlimler Fakültesi'nin ilk mezunlarını vermenin gurur ve sevincini yaşadıklarını söyledi.
Kıymetli protokol, değerli öğretim üyeleri, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. İslam İlimler Fakültesi'nin ilk mezunlarını vermenin gurur ve sevincini yaşadığımız bu özel günümüzde bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Her ne zaman bir talepte bulunsak, e, hocam ne diyorsa yapın diyor. Yani biraz da bize torpil geçiyor, sağ olsun. Memduh Başkanım bize ayrıcalık yaptı çünkü o da Develili. Ayrıca bana ayrıcalık yaptı çünkü aynı aynı okuldan mezunuz, İmam Hatip'ten mezunuz. Aynı davanın adamlarıyız. Onun için özellikle başkanıma, Cabbar Başkanıma, Zeki Hocama, Rektör Yardımcıma, Ahmet Kamil Cihan Hocama, İlahiyat Fakültesi Dekanı, Emniyet Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum.
Mustafa Palancıoğlu bir müjde vererek Köşk Mahallesi'nde bulunan Tarihi Köşk Medresesi'nde restorasyon çalışması olacağını duyurdu. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu bir müjde vererek Köşk Mahallesi'nde bulunan Tarihi Köşk Medresesi'nde restorasyon çalışması yapılacağını ve bu yıl sonunda kültür ve sanat merkezi olarak hizmete gireceğini söyledi. Melikgazi Belediyesi olarak güzel bir müjde daha vermek istediklerini söyleyen Palancıoğlu, yıllardır Köşk Medresesi'nin restore edilmesiyle ilgili talepler olduğunu söyleyerek şunları ekledi.
Evet, herkese merhabalar. Size güzel bir müjdeyle başlıyorum inşallah. Burası içinde bulunduğumuz yer Köşk Medrese. Yıllardır buranın restore edilmesiyle ilgili talepler vardı. Burayı Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bize devrettiler. Biz de hızlı bir şekilde Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in vereceği katkıyla birlikte, maddi destekle birlikte belediyemizin de katkısıyla restore ediyoruz. Dolayısıyla Köşk Medrese tekrar eski günlerini inşallah anacak şekilde hayata geçiyor. Kültür ve sanatın merkezi olacak. Burasının önemi şu, burası Alaaddin Eretna tarafından, Eretnaoğulları döneminde Moğolların işgalindeyken Kayseri kurtarılmış ve e, onun döneminde zulüm bitmiş ve burası yapılmış. Doğa Hatun, Eretna, e, Alaaddin Eretna'nın eşi, işte bu gördüğünüz türbede e, kendisi yatıyor. Bu türbede kendisi yatıyor. Daha sonrasında Eretna Beyliği e, kapandıktan sonra, bittikten sonra Selçuklular döneminde burası farklı amaçlarla da kullanılmış. En son e, Kurtuluş Savaşı sırasında kışla olarak da kullanılıyor. E, burayı birçok tarihçi restore edilmesiyle ilgili talepleri vardı. Biz de şu anda başladık. İnşallah bu yılın sonuna burası restore edilmiş bir şekilde sizlerin ziyaretine açılacak ve kullanılacak. Kayseri'de ismi bilinmeyen, belki e, unutulmuş gibi düşünülen ancak en önemli eserlerden bir tanesi. Mahalleye de ismini veren e, Köşk Medrese inşallah Melikgazi Belediye'miz tarafından Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in de desteğiyle inşallah e, burası restore edilmiş olacak. Burası birçok e, sergiye, e, programa inşallah ev sahipliği yapacak. Gördüğünüz gibi üstü açık, avlulu, ortasında türbe olan çok harika bir eser. Öncelikle çevresinin e, yalıtımını sağlayarak e, daha sonrasında da içinin tadilatları şu anda başladı. E, orijinal eseri ortaya çıkartarak başlayacağız. Daha sonrasında dışının çevre düzenlemesiyle burası tamamlanacak ve bu yılın sonunda inşallah sizlere e, ziyarete açılmış olacak. Hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Moğolların işgalinden e, Kayseri'yi kurtaran ve burayı başşehir yapan Alaaddin Eretna'nın ve burada yatan e, eşi Doğa Hatun'un mekanı cennet olsun diyorum. Kayserimize, Melik Gazi'mize, tarihimize hayırlı olsun diyorum.
Kocasinan Belediyesi tarafından Kayseri'de tek olacak olan konkasör tesisi kuruluyor.
Kocasinan Belediyesi tarafından dünya standartlarına uygun, çevreye duyarlı ve yüzde yüz yerli üretim olan iki yüz bin metrekare alana sahip Kayseri'de tek Türkiye'ye örnek olacak olan konkasör tesisi kuruluyor. Her alanda kendi kendine yetebilen bir belediye olarak ilkleri hayata geçirdiklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, yol yatırımlarında çağ atlayacak olan Kocasinan'ın ikinci fabrikası olarak adlandırdığı üretim tesisinin ilçenin geleceğine yönelik büyük bir yatırım ve kazanç olduğunu vurgulayarak şunları ekledi.
Yüzlerce iş makinamız var. Yüzlerce araç, ekipmanımız var. Ve her geçen gün büyüyen bir tarafta da iş potansiyelimiz var. Şu içinde bulunduğumuz tesis iki bin on beş yıllarındaydı yanlış hatırlamıyorsam, veyahut da iki bin on altıda faaliyete geçirdik. iki bin on beşte çünkü projelendirmiştik burayı. Ondan sonrasında faaliyete geçti. İşte fen işlerinin atölyesiyle birlikte asfalt plentimiz. Ve bugünlerde sonuna geldik. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde faaliyete geçireceğimiz bir konkasör tesisimiz var. Kocasinan Belediyesi'nin kendi öz varlığı. Bu şehrin, bu şehirde yaşayan insanların kendi malı. Biz bunun emanetçisiyiz. Kamudaki en büyük tesis asfalt plentiyle birlikte bizimdi. Şükür Allah'a hala bizim Kocasinan Belediyesi'nin ve önümüzdeki günlerde gene bir ilk olacak. Kamudaki kendine ait agrega tesisini, mıcır ocağını, taş ocağını işleten, kendinin tesisi olan bir kurum olarak bir ilki daha gerçekleştirmiş olacağız. Önümüzdeki günlerde artık tabiri caizse kontak çalışacak. Çalışmaya başlayacak. Ve bu kazanım bu şehrin kazanımı, bu ülkenin kazanımı. Ben diyorum ki Kocasinan Belediyesi'nin şimdi ikinci bir fabrikası olacak. Asfalt plenti birinci bir fabrikamızsa, onlarcası var başka birimler için ama içinde bulunduğumuz için söylüyorum burada. Fen işlerinin yeni bir fabrikası daha olacak, bir konkosör tesisi. Öyle basit bir şeyden bahsetmiyoruz. Kolay bir işten bahsetmiyoruz. Bir yükten bahsediyoruz. Ya yapmamış olsak bunu kimse bize bir şey demeyecek. Ama bizim vicdani olarak içimizden gelen bir soru var. Bunların bu şehrin malı olması. Bunların bu ülkenin malı olması. Eğer bu şehrin malıysa, bu ülkenin malıysa siz de bu malların emanetçisiniz benimle birlikte. Ben bu malları şehir adına bu emaneti taşıyorsam sizlere emanet etmiş olduğumuz bu araçların, bu kamyonların, bu kepçenin, bu e, fabrikanın, işletmenin her birerlerinin diyorum ya sorumluluk ölçülerinde sizler de bunun emanetçisisiniz. O zaman emanete sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. İyi korumamız lazım. İyi gözetmemiz lazım.
Motorlu taşıtlar vergisi kararını vatandaşlar nasıl değerlendiriyor haberimizde.
iki bin yirmi üçte en büyük zam motorlu taşıtlar vergisine geldi. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
İşte zam zamı doğuruyor. E, memura en düşük maaş yirmi iki bin lira verilir. E, işte enflasyon arta arta mecbur zam gelecek. Başka çaresi yok ki. Her şeye zam gelir. Yani bir ölçü olması lazım. Yani bu Avrupa'da, Amerika'da, İngiltere'de bu kadar memura zam yapılmaması sebebi bu. Günlerce yürüdüler. Yapacak bir şey yok ki. Tamam yapılsın, onlara da zam yapılsın ama yirmi iki bin lira, on bir bin liradan yirmi iki bin lira. En düşük emekli maaşı üç bin liradan yedi bin beş yüz lira. Yani netice bu. Daha bundan sonra da gelecek devam. Bunun başka çaresi yok. Çünkü şartlar böyle. Yani zam yaptıkça enflasyon azalıyor. Enflasyon azdıkça zam oluyor. Kısır döngüye girdik. Devam. Yani adaletli değil. Yani bulduğundan alıyorsun. Nedir? İşte telefondan alıyorsun, arabadan alıyorsun. Ama zenginden alamıyorsun. İşte e, aldığın zaman e, ülkenin ekonomisini daha değişik yönlere götürüyorlar.
Tamam, arabalarımızı da alsınlar o zaman. Yüzde iki yüz zam olur mu? bin beş yüz, beş yüz liradan bin beş yüz otuz liraya gitmişler.
Vallahi asgari ücretle e, yapılan zamla M T V'ye yapılan zam arasında enflasyon farkını pek tutmuyor. Ama yine de yani yapacak bir şey yok. Mecburen ödenecek. Ha bir şekilde ödüyoruz ama yani bu Kayseri e, çevresinde geçinmek zor olduğu gibi artı bir de araçlara yapılan zamlar, ma- e, benzine, gaza yapılan zamla M T V'ye zam- yapılan zam bizi bayağı zorluyor. O yüzden yani e, bilmiyorum, devletimiz herhalde iyi bir şeyler yapacaktır diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum. M T V zam, benzin zam, her şey zam, bilmiyoruz ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin.
Vallahi bizim canımıza yaktı. üç bin iki yüz lira ödüyor. Şimdi on iki bin lira olacak. Ya bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bir düzene gidecek. Kurumlar vergisi de arttı. Vergi, vergi, vergi. Başımız belaya girdi yani. İşler acısı. Herkese gitsen kanı alıyor. Vatandaşa ne diyeceğim, bize ne diyeceğim? Bizim çark dönmüyor.
Bu on ikinci ayda ben arabamı dört yüz milyara satmışım. Şu anda benim arabam yedi yüz bin lira. Yani bu dört beş ay içerisinde sadece üç yüz bin lira kendi arabamda zarar etmişim. Kendi arabamı bile alamıyorum. Onun için yani günlük zam geliyor. Ben bir şey anlamadım. E, bu e, vergileri de saymıyorum yani.
Sen geçenlerde geldik. Geçenlerde Kayseri'ye geldik işte beş yüz kilometre nerede bakarsan bin üç yüz bin dört yüz lira yakıt yaktık. Bunun sadece üç yüz lirası vergi ödüyoruz.
Bilmiyorum sonuç ne olacak. Zaten araba başına almış gidiyor. Yani kendi arabamızı satmaktan korkuyoruz. Sattığımız arabayı geri alamıyoruz şu an.
Arabanı satarsan yani düşün. Bir hafta sonra kendi arabanı almaya kalksan bile yine elli bin lira üstüne koymak zorundasın. Yani Türkiye bilmiyorum nasıl.
Alamazsın.
E, şimdi çok millet mesela bu araç sahipleri herkes aracı mesela e, kendine ait değildir. Çok iyi mesela borçla almıştır, vergileri var, borçları var, takside almıştır var ya. Bunun altına çıkamazlar. Çok araba da mesela bu manada falan gitmiyorlar. Dışarıda kapıda bekletiyorlar. E, yani ben iyi görmüyorum.
Kötü bir arabam var. Artık vergisini zaten öncekisini yapılandırdım. Benim bir sürü başımızda şeyler var, borçlar var zaten de. Bu zamlar zaten enflasyon tetikliyor. Enflasyon oldukça tekrar zam geliyor. Yani birbirini tetikliyor. Bunu bilmiyorum, bu ekonomistler bu kadar cahil mi ya? Amerika'dan ekonomist getiriyorlar. Bunu yani ben bildiğime göre, ben ilkokul mezunuyum. Vallahi ben ekonomiyi düzeltirim. Kendi otomobilimiz de çıkmış. Yani zaten millet sigortasını yapamıyor arabanın ki. Vergisini nasıl ödeyecek?
Umarım biraz daha fazla olur. Yani yani o az. Şimdi bugün bir en kötü bir Şahin'e iki yüz, yüz elli lira para çekiyorlar. Ne bileyim, en kötü araba bugün olmuş bir milyon, iki milyon. Yani çok abartılı bir para isteniyor. Ondan bu yani bu fiyatlara bu arabaya biniyorsak bunu da ödeyelim, hak ediyoruz.
Demek ki devletin çok ihtiyacı var. Para kasa, kasada paralar bitti demek ki ki milletten para toplanıyor. Başka çaresi var mı bunun? Yok. Demek e, devletin ihtiyacı var demek ki. Milletten yardım istiyor bir türlü.
Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin mazot kaçakçılığına yönelik beş ilde gerçekleştirdiği Siyah İnci operasyonunda gözaltına alınan on yedi şüpheli sağlık kontrolünden geçti. İki şüpheliyi yakalama çalışması ise devam ediyor. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İç Anadolu bölgesinin en büyük akaryakıt kaçakçılarına karşı Siyah İnci adıyla operasyon düzenledi. Polis ekiplerince yapılan istihbari çalışmalar sonucunda şüpheli şahısların akaryakıt kaçakçılığı yaptığı bilgisine ulaşıldı. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığından alınan karar doğrultusunda şahıslar polis ekiplerince belirli bir süreyle takibe alındı. Yapılan tespitler sonucunda on dokuz şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik dün Kayseri merkezli altı ilde yirmi dört farklı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda iki yüz elli ton karışımlı akaryakıt ve dört adet tır ele geçirildi. Gerçekleşen operasyonda gözaltına alınan on yedi şüpheli sağlık kontrolünden geçti. İki şüpheliyi yakalama çalışması ise devam ediyor.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.